Ben Oznur Turkoglu'nun torunu ve şimdi Oznur Turkoglu'ya her şeyimi iletiyorum, mutluluklarımı, sevgilerimi, tüm güzelliklerimi iletiyorum ona buradan. Onu seviyorum. Çünkü kendisi videoda söylediğim gibi anneannem. Şeklini daha sonra görürsünüz. Yüzünü gösterecek. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun bakın. Ben abone olamıyorum. Lütfen siz abone olun. Çünkü arkadaşlar yorumlar kapalı. Ee, abone olup yorum atarsanız yorumlar açılabilir. O yüzden yorum atın, like atın, kanala abone olun. Bu üç şeyi yapanlara çok seviniyorum. Yani bu üç şeyi yapanların kanalına ben de abone olacağım. Yorum atın, bir de şey kullanıcı isminizi yazın. Gerçek isminizi yazmayın. Ve de bay bay.